Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Haziran ayı yorumlarını yapıyoruz, burç yorumlarını. Bu videomuzda sevgili ikizler ve yükselen ikizler için. Zor bir Mayıs ayından geçtik. Mayıs ayında gökyüzü hareketleri çok zordu. Zaten bu zorluğu hep birlikte yaşadık. Pandemi dönemiyle hepimiz evlere kapanmak zorunda kaldık, izole olmak zorunda kaldık. Birçoğumuz işimize gidemedik ve zor bir süreç yaşadık. Bu süreci de hepimiz farklı farklı yaşadık. Evet, hepimiz eve kapandık ama kimimiz daha kolay, kimimiz daha zor yaşadık. İşte bu daha kolay ve zor yaşamak da aslında doğum haritalarımızla ilgili. Kimimiz daha çok evde kalmanın keyfini çıkarabildi. Ama bazılarımızın için de çok zor oldu. Çok zor olanlardan bir tanesi de siz sevgili yükselen ikizler olmalı. Herhalde böyle telefon elinizde <laughs> geçirmişsinizdir videolarla falan. Çünkü siz iletişim seversiniz, ilişki seversiniz. Zor bir süreç olmuştu. Evet, Haziran ayında da çok kolay bir süreç olacağını söyleyemeyeceğim. Pandemi süreci biraz daha rahatlamış olacak. Bazı yasaklamalar belki kalkmış olacak ama hepimizin tedbirli olması gereken süreç devam ediyor. Çünkü astrolojik bakışa göre 2021'in ilk aylarına kadar sürecek bir süreç bu. Evet, yaz ayları biraz daha iyi geçecek ama gökyüzü hareketleri gösteriyor ki bize Haziran ayı da birçok gezegenin retro yaptığı bir ay olduğu için, zorlu açılar olduğu için çok da kolay olmayacak. Ama biz bütün bu retro gezegenlerin iyi taraflarını kullanarak iyi bir şekilde çıkabiliriz bu süreçten. Temmuz ve Ağustos daha iyi olacaktır. Özellikle de Ağustos ayı bizim daha rahat edeceğimiz bir ay olacak. Bazı şeyleri de belki de Ağustos ayına kadar ertelemekte de fayda olacaktır. Hadi gelin şimdi gündeminize hep birlikte bir bakalım. Hemen ayın başında 5 Haziran'da Yay burcunda saat 22.12'de bir dolunay gerçekleşecek. Yay burcunun 15 derecesinde. Ve bu dolunayla birlikte de bir ay tutulması olacak. Ay tutulması nerede? Sizin 7. evinizde olacak. Ve tutulma anına 10. evinizdeki Mars ve Neptün kare açı yapacak. Bütün bunlar ne demek oluyor? Şimdi bunu konuşalım. Öncelikle 15 derece civarında bir gezegeniniz varsa, 5 derece altı, 5 derece üzeri bir gezegeniniz varsa eğer, bu ay tutulması sizi daha çok etkileyecek. Ay tutulması nasıl etkiler? En çok duygusal alanınızdan etkiler. Duygularınızla ilgili etkiler. Yani daha çok içsel, içe yönelik durumlarla gösterir ay tutulması etkilerini. Sizin de ilişkiler evinizde gerçekleşecek bu ay tutulması. 7. evinizde ve kariyer evinizden de bir kötücül bir açı geliyor olacak. Demek ki bu ay tutulmasında Ay tutulması dediğim gibi dolunayla da gerçekleştiği için bir takım ilişkilerinizle ilgili farkındalıklarınız var. Bir şeyleri fark ediyor olacaksınız. Yani ilişkiniz ne durumda? Eşinizle, ortağınızla, partnerinizle, ailenizle, yakın arkadaşlarınızla, bütün bunlarla ilgili olabilir. İlişkileriniz ne durumda? Yani iyi mi gidiyorsunuz? Bu birlikteliği istiyor musunuz? Aranızdaki problemler nedir? Aslında bütün bunlar için tam bir farkındalık zamanı. Yani bunları böyle ne hissediyorsunuz? Hislerinizi fark edeceksiniz, durumunuzu fark edeceksiniz. Güzel bir farkındalık zamanı olacaktır. Aynı zamanda da bazı şeylerin ortaya çıkışı. Yani eğer bir sorun varsa bu sorunu görüyor olacaksınız. Sorunlar ortaya çıkıyor olacak. Bazılarınız için ilişkisini bitirme zamanı, o enerji bitmiş artık ve evliliğinizi ya da ilişkinizi bitirmekle sonuçlanabilir bu tutulmanın etkileri. Bazılarınız için de tam tersi, belki de evlilik zamanı. Yani evlilikle ilgili bir karar alabilirsiniz ve bu süreçte evlenebilirsiniz. Ortaklık kurmak isteyen birisi varsa bununla ilgili koşullar netleşecek. Yani bu ortaklığı yapmalı mıyım? İşte bu ortaklık bana ne getirir, ne götürür? Bunlarla ilgili koşullar netleşirken diğer taraftan eğer devam eden bir ortaklığınız varsa da ortaklığınızın durumu hakkında netleşiyor olabilirsiniz. Yine bazılarınız için ortaklığı bitirme anlamına da gelebilir bu. Belki de artık bitmesi gereken bir ortaklık, sizi yararınıza çalışmayan bir ortaklık olabilir ve bu şekilde de bu enerjiyle de bunu tamamlamış olabilirsiniz. 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda olacak sevgili arkadaşlar. Nerede? Sizlerin tabii ki yükseleninizde. Bu arada Güneş'i ikizlerde olan herkesin, yani Güneş Burcu ikizler olan herkesin de doğum gününü kutluyorum. Umarım sağlıklı, güzel bir solar geçirirsiniz. İyi bir yıl geçirirsiniz ve bu güne kadar geçirdiğimiz şu kötü günleri unutarak iyi anılarla devam eden bir doğum yılı olur sizin için. Şimdi 21 Haziran'a kadar Güneş dedik yükseleninizde, Venüs de yükseleninizde ama Venüs 25 Haziran'a kadar geri harekette. Bunu cebe koymak lazım. Kuzey Ay düğümü de yükseleninizde. Bir defa 3 iyicil yükseleninizde. Evet, Venüs geri harekette ama bu bana böyle wow kötü şeyler anlatmıyor işin açığı. Evet, bir takım sorunlar yaşatacak size. İlişkilerle ilgili sorunlar yaşatabilir Venüs'ün burada olması.
Ama siz gayet kendinizden emin olacaksınız, parlayacaksınız, kendinizi göstereceksiniz. Böyle insanları tarafından fark edileceksiniz, takdir edileceksiniz, beğeni toplayacaksınız. Bu anlamda biraz da kıskanılabilirsiniz. Venüs'ün de geri hareketiyle de kıskançlıklarla belki karşılaşırsınız. Kendinizi son derece de güzel hissedeceksiniz. Ama Venüs'ün retro olduğunu unutmayın. Venüs retrodayken kesinlikle güzellikle ilgili inanın botoks bile yaptırılmaz. Bekleyin. Şimdi doktorlar da bana kızmasın ama güzellik merkezleri. Beklemekte fayda var. Yani çok eminseniz tabii ki o doktorunuzdan yapacağınız tedaviden tabii ki bunu göze alabilirsiniz. Ama Venüs retrosunda özellikle sizin gibi birinci evinizdeyken kendi dış görüntünüzle ilgili bir şey yapmak için Venüs retrosunun bitirmesini yani 25 Haziran'ı beklemek en doğru karar olacaktır. Çünkü 25 Haziran sonrası da bu konuda sizin için iyi olacaktır. Kesinlikle. Çünkü biraz böyle bunu isteyeceksiniz. Yani kendimi değiştireyim, işte kilo vereyim, işte şey yapayım, saçlarımı yaptırayım. Bütün bu enerjilerde de olacaksınız. Sonuçta doğum günü çocuğu sizsiniz. Şimdi Kuzey Ay düğümü orada. Kuzey Ay düğümü orada olduğu için de sizi Güneş'le birlikte, Venüs'le birlikte orada olması size kesinlikle şans ve fırsatlar verecek. Belki de ilişkilerinizle ilgili, genel anlamda tüm ilişkilerinizle ilgili bir takım problemler yaşadınız. Bir arkadaşınızla, ortağınızla, eşinizle, partnerinizle bir takım problemleri hasır altı ettiniz. Görmezden geldiniz. İşte bu Venüs retrosu ne yapacak? Sizin bunları çözmeniz için size bir fırsat tanıyacak. Bu fırsat fırsattır. Bu problemleri ortaya yatırıp gayet güzel çözebileceğiniz, bunları da içselleştirebileceğiniz bir dönem olacak. Bazılarınız için de eskiden kaçırdığınız fırsatların geri gelmesi demek. Yani işte ne bileyim, eşiniz size bir fırsat sağladı, bir arkadaşınız size bir fırsat sağladı ama siz bundan faydalanamadınız. Elinizden uçup gitti. Bu kariyerinizle ilgili de olabilir. Elinizden uçup gitti. İşte bu fırsatı yakalıyor olacaksınız. Bu fırsatı tekrar elinize geçen bu fırsatı değerlendirmeniz gerekiyor. Bu sefer kaçırmamak için ne yapmanız gerekiyorsa yapmanız gerekiyor. Ayın 21'inden sonra ise Güneş Yengeç Burcu'na geçecek.
Güneş Yengeç burcuna sizlerin ikinci evinize geçecek. Hangi ev ikinci ev? Para evi, maddi konuları anlatan ev, öz değerinizi, özgüveninizi anlatan ev bir anlamda. Ve hemen 21'inde geçtiği günde burada bir tutulma daha yaşayacağız. Bir ay tutulması, bir güneş tutulması yaşayacağız Haziran ayında. Bu sefer güneş tutulması yaşayacağız. Etkisi 6 ay sürer bu güneş tutulmasının, hatta bir kısmınız için 6 ay önceden de başlamıştır. Parasal konularla pek bir uğraşıyorsunuzdur 6 aydır. Böyle bir alıp veriyorsunuz. Para kazanmaya çalışıyorsunuz. Harcamalarınızı dengelemeye çalışıyorsunuz. Belki de gereğinden fazla harcıyorsunuz. Bu parasal evinizde bir güneş tutulması yaşayacaksınız. Bu güneş tutulması halkalı bir güneş tutulması olacak. 0 derecede olacak. Biraz şuursuz bir yerde olacak. Ne yapacağımızı şaşırdığınız bir yerde olacak. Ve eğer yengecin 0 derecesinin 5 derece ilerisinde 5 derece gerisinde bir gezegeniniz varsa, bir Jüpiter'iniz, bir Mars'ınız varsa, herhangi bir gezegeniniz varsa o gezegenin doğasında yaşayacaksınız bu tutulmanın etkilerini. İyicil bir gezegen varsa daha iyicil yaşayacaksınız. Kötücül bir gezegenle kavuşuyorsa daha zor yaşayacaksınız. Bunu da ancak doğum haritalarınızda bakarak bilebiliriz. Diğer taraftan Merkür de Yengeç burcunda ama sevgili Merkür'ümüz, ünlü Merkür'ümüz 17 Haziran'da başlayacak geri hareketine, diğer gezegenlere eşlik edecek. 13 Temmuz'a kadar da hep birlikte geri hareketlerine devam edecekler. Kimisi zaten ondan sonra da devam edecek. Güneşin ikinci evinize geçmesiyle demin de söylediğim gibi odak noktanız para. Maddi konular. Böyle bir parasal konular, bir maddi konular, işte kazançlarınız, kendi kabiliyetinizle kazandığınız paralar, varlıklarınız, yatırımlarınız, ne yapmalıyım, ne etmeliyim, paramı yatırmalıyım, işte şunu mu harcamalıyım, bütün bunlar sizin gündeminizde olacak. Size para kazanma şansı verebileceği gibi harcayabilirsiniz. Yani gereğinden biraz fazla harcayabilirsiniz. 21 Haziran'da demin size anlattığım güneş tutulmasıyla güneş tutulması ile birlikte de yeni başlangıçlar yapmak için kullanabileceğiniz bir zaman başlamış olacak.
Yeni başlangıç yapın, özellikle parasal konularda diyoruz ama şunu da diyoruz. Merkür retro, öbür tarafta Satürn retro, Neptün retro, hepsi retro. Yani bu kadar retro gezegenin eşliğinde bu tutulmayı eğer bir yeni başlangıç olarak kullanacaksak bekleyin retrolar bittikten sonra. Zaten 6 ay etkisi devam eder diyorum ya. Belki de bu yeni başlangıçları yapmak için bir Ağustos'a kadar en azından beklemekte fayda var. Çünkü bu etki zaten devam edecektir. İşte bir yatırım yapmak istiyorsanız Ağustos ayında yapın bu yatırımı. Ondan sonra büyük bir harcama yapacaksanız özellikle bekleyin. Ağustos ayında buna karar verin. Hala yapmanız gerektiğine inanıyorsanız, hala sizin için karlı görünüyorsa bu harcama, tabii ki o dönemde de bunu yapabilirsiniz. Diğer taraftan Merkür geri harekete geçiyor. Demin de söyledim. 17'sinde. Merkür'ün geri hareketi biliyorsunuz. Yani Merkür'ün geri hareketi de aslında parayla da ilgili, ilişkilerle ilgili. Yani buralarda size sorunlar çıkarabilir. Paranızı yöneten birileri varsa eğer, yani paranızı direkt siz değil de başka birileri yönetiyorsa, işte belki de bankada çalışan, sizin adınıza çalışan temsilciye kadar bunlarla olan ilişkilerinize dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Oralarda sorunlar yaşayabilirsiniz. İşte hesaplarınızın bağlı olduğu bilgisayar sistemindeki programlara dikkat etmelisiniz. Birine yanlış para gönderebilirsiniz. Yanlış birilerinin eline geçebilir kredi kartı bilgileriniz gibi parasal konularda bütün bu iletişim araçlarına, iletişim türlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Size kayıplar verebilir, hesaplarınız çalınabilir mesela. Yani bunlarla ilgili gerekli tedbirleri belki de şimdiden almanız iyi olacaktır. Merkür Retrosu'nun anlattığı bir şey de önemli konulardan bir tanesi de sözleşmeler. Sözleşmeler, imzalar. Şimdi sevgili arkadaşlar, yani sizin yönetici gezegeniniz bir de Merkür. Yani sizin yönetici gezegeniniz geri hareketteyken sizi inanılmaz etkileyecek. Demek ki sözleşme yapmak için, imza atmak için beklemeniz gerekiyor. Temmuz ayının ortasından sonra bunu yapmanız gerekiyor. Ya da böyle didik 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 didiklemeniz gerekiyor. Zaten bir sürü gezegen, Venüs de dahil geri harekette. Yani beklemek en doğru harekettir diye düşünüyorum. Parasal konularda çünkü sonunda size kayıp verebilir. Merkür Retrosu'nun genel anlamlarından biri de tüm elektronik aletler ve iletişim araçları bozulabilir. Bu da olabilir. Taşınmak falan gibi konularda da kesinlikle Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemek gerekiyor. Ve gelelim Mars'a.
Mars bizim enerji gezegenimiz. Mars kötücül bir gezegen ama ben Mars'ı çok severim çünkü enerjik bir insanım. Enerjiyi çok severim. Siz ikizler de enerjiksinizdir. Mars maalesef Balık burcunda. Sizlerin 10. evinizde, kariyer evinizde. Mars Balık burcundayken aslında eforunuz, çabanız tamamen 10. ev konularındayken kariyerinizle uğraşıyorsunuz, işinizle uğraşıyorsunuz. Orada böyle bir çabanız var ama Mars enerjinizi düşürüyor çünkü düşük bir enerjide Balık burcunda. Böyle bir de boşa sanki şey yapıyorsunuz çünkü Neptün de orada. Şöyle hissediyor olabilirsiniz. Ya çalışıyorum, çalışıyorum, boşa çalışıyorum. Kimseye yaranamıyorum, ne patronlara yaranıyorum, işte ne amirlere yaranıyorum gibi hissedebilirsiniz. Tabii ki aslında öyle değil. Böyle hissedebilirsiniz ama 28'inde Mars Koç burcuna geçecek, sizlerin 11. evinize ve kendinizi çok daha iyi, daha sosyal, daha enerjik hissedeceksiniz. Koç'un enerjisini hissedeceksiniz. Böyle birazcık çok çalıştırır 10. evdeyken Mars. Dediğim gibi çok çalıştırır, yorar ama biraz da böyle sanki boşa çalışıyormuşsunuz hissi verebilir. Buna dikkat etmelisiniz ama en önemlisi Mars'ın agresyon yaratma özelliği. Mars bu kadar agresyon yaratma tarafını kullanmamanız gerekir. Çünkü buradaki agresyonu kiminle yaratır? Bir ailenizle yaratır. İkincisi de amirlerinizle yaratır, patronlarınızla yaratır. Aman diyeyim, dikkat edin. Patronlarınızla tartışmayın, bir de işinizden olmayın diyorum. Şimdi Neptün de orada. Neptün de oradayken size Neptün geri harekete geçtiği tarih olan 23 Haziran'dan sonra, 23 Haziran hatta yaklaşırken, bir de durağan zamanı da var onun çünkü. Biraz hayal kırıklığına sebep olabilir. Belki kariyerinizle ilgili bazı konularda, bazılarınız da eğer hiç çalışmayan biriyseniz de toplumsal statünüzle ilgili bir hayal kırıklığına sebep olabilir. Yani mesela evlenme teklifi bekliyorsunuz da bir türlü gelmiyor falan. Bir süresi vardır yani onun. Öyle düşünmek lazım. Hayal kırıklığı olabilir ama Neptün'ün geri hareketi size kendinizi geliştirmek için inanılmaz ideal bir zaman verir. Yani manevi anlamda kendinizi geliştirebilirsiniz. Maneviyatla çok fazla ilgili. Yani kendinizi eğer içsel olarak iyi hissederseniz hem kariyerinizde hem de hayatınızın tüm alanlarında daha iyi hissedeceğinize göre o zaman manevi alanda geliştirmek için bu Neptün'ün Bu geri hareketini kullanabilirsiniz. Eğer bir yaratıcı yönünüz varsa Neptün'ün geri hareketini kesinlikle kullanabilirsiniz. Yani bir kitap yazıyorsanız, şiir yazıyorsanız, bir beste yapıyorsanız Neptün geri hareketi size inanılmaz güzel ilham verebilir. Hatta bu konularda çalışan biriyseniz, yani işiniz, mesleğiniz zaten yazarlıksa mesela, sizin için çok çok iyi çalışacaktır. Hani gerçekten iyi enerjiler verecektir. Çok iyi eserler çıkarabileceğiniz bir dönemdir. Ama eğer böyle bir yönünüz yoksa şöyle işleyebilir. Bazı şeylerle yüzleşme zamanı. Ve yüzleştiğiniz bu konular var ya, size acı verebilir. Evet, o an için acı duyabilirsiniz. Ama bu yüzleşme inanılmaz büyük bir farkındalık demek olacak. Ve siz bundan sonrası için daha sağlam gideceksiniz. Kariyeriniz anlamında, ailevi ilişkileriniz anlamında. Bunu lütfen böyle değerlendirin. Ve bu sürecinde kendi keyfine varmaya çalışın. Bir de aklınıza gelenleri not edin, unutmayın. Merkür Retrosu bir sürü şey aklımıza getirir. İyi de fikirlerdir. Neptün de retro. Çok da iyi fikirlerdir ama sonrasında hatırlamayabilirsiniz. Mutlaka bu dönemde aklınıza gelenleri not edin sevgili ikizler. Evet sevgili arkadaşlar, Mayıs ayı zorluydu. Haziran ayı birazcık zorlu. Dediğim gibi yaz aylarının daha iyi geçeceğini düşünüyorum. Lütfen önlemlerinizi almaya devam edin. Pandemiyi aklınızdan çıkartmadan hayatın keyfini çıkarın. Temmuz ayı videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.